Merhabalar, ben Klasik Hoca nokta com'dan Cemal Hoca. sekizinci sınıf Türkçe ikinci dönem ikinci yazılı videosuyla karşındayım. Daha önce senaryo bire uygun soruları çözmüştük seninle. Bugün senaryo iki ve üçe uygun soruları çözeceğiz. Senaryo bir ile ilgili olan yazılı videosunu izlemediysen bu videonun sonunda onu da mutlaka izle. Orada da çok güzel sorular çözdük. Hemen lafı çok uzatmadan seninle birlikte birinci soruya geçmek istiyorum. Babam bağlama çalmayı çok iyi bilir demiş. Bilirin altını çizmiş. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün bağlamdaki anlamını tahmin ediniz. Sözcüğün bağlamdaki anlamıyla kullandığı farklı bir cümle yazınız demiş. Çok çok basit bir soru sormuş. Çünkü bilmek ne demek? Sen zaten bunu biliyorsun. Zaten bunu biliyorsun derken bile bak ne yaptım? Aynı kelimeyi kullandım. O zaman ne yapacağız? Babam bağlama çalmayı çok iyi bilir demiş. Mesela aklına hiçbir cümle gelmediyse bile buradaki cümleyi değiştirerek yazabilirsin. İlk videoda da sana göstermiştim bunu. Babam yere, yerine beni koy, bağlama yerine gitarı koy. Ben gitar çalmayı çok iyi bilirim yaz. Buradan puanını kolaylıkla al. Peki hocam bu çok basitmiş. Benim bilmediğim bir kelime çıkarsa karşıma ben ne yapacağım diye sorabilirsin bana. Bak şurada bir şiir sorumuz var. Söz sanatları sorumuz var. Gel hem söz sanatlarını bulalım seninle hem de hiç bilmediğimiz bir kelime çıkarsa ne yapacağız? Onu öğrenelim seninle. Mesela şurada desin ki bana şu dizeyi versin. Lal olsun dillerin söyleme diye bitsin. Sonra da gitsin lalın altını çizsin. Şimdi bunun mesela anlamını bilmediğimizi varsayalım. Anlamını bilmediğimiz hiçbir anlamını bilmediğimiz bir kelime versin bize. Lal kelimesinin anlamını bilmiyoruz ama bağlamdan hareketle yine benzer cümle yazacağız. E tamam, yine sen buradan kopya çek. Bak lal olsun dillerin kısmını al. Mesela oraya bir tane özne ekle. De ki işte e, benim de mesela özne sen olsun. Benim dillerim hiç lal olmasın de. Ya olsunu olmasına çevir. Oraya bir tane benim koy ya da Ali koy ya da köpek koy. Ne koyacağın çok önemli değil. Bir tane özne koy. Lal olsunu yine kullan dille beraber. Sonuna da olsun ya da olmasın diye olumsuzluk ekle gitsin. Oradan kopya çekerek ne yapabilirsin? Aynısını yazabilirsin. Hiç merak etme. Öğretmenin sana oradan yine puan verir. Gelelim söz sanatlarına. Sen L G S sınavına hazırlandığın için bu, bu yıl söz sanatlarını rahatlıkla yapabildiğini düşünüyorum. Ama şiirimizde böyle bilmediğimiz bazı kelimeler var. Kelimeleri bize zaten vermiş. Allah razı olsun. O kelimelerin de anlamına dikkat ederek bu şiirdeki söz sanatlarını bulacağız seninle. Şimdi ben cevabı buraya yazdım.
Tezat, benzetme ve kişileştirme kullanılmıştır diye ama biz bunları bir de şiirin üzerinde ne yapacağız seninle? Seninle birlikte bulacağız. Mesela ben gidersem sazım sen kal dünyada demiş. Gitmek ve kalmak birbirine tezat kelimeler. Ne demekti hocam tezat? Karşıt demek, karşıtlık demek. Gitmek ve kalmak birbiriyle karşıt kavramlar. Tezat deyince aklına illa ak, kara gibi tam olarak yüzde yüz zıt şeylerin gelmesine gerek yok. Mesela gitmekle gelmek olmak zorunda değil illa. Gitmekle kalmak da nedir? Birbiriyle tezattır, karşıtlık içerir. Mesela şu da aslında karşıtlık içerebilir. Gizli sırlarımı aşikar etme. Şimdi gizli olan bir şeyi aşikar edeceğiz. Aşikar ne demek? Ortaya çıkarmak demek. E hem gizli kelimesi hem ortaya çıkarmak da aslında birbiriyle nedir? Karşıt bir durumdur. O yüzden sadece yüzde yüz böyle beyaz siyah gibi karşıt kelimeler bulmana gerek yok. Karşıt durumlar olsa da yeter. Peki benzetme nerede yapılmış diye sorarsam ben sana, sen bana diyeceksin ki hemen öğretmenim bak şurada gibi var. Gibi gördüğümüz yerde benzetmenin olma olasılığı çok yüksek gibi. Çünkü bir benzetme edatı. Garip bülbül gibi ahuzar etme, yani ahlayıp vahlama, ah etme demiş bana. Garip bülbüle benzetmiş. Neyi benzetmiş? Neyi benzettiğini şurada söylüyor. Bak sazıyla konuşuyor şu an adam. O zaman sazını garip bülbüle benzetmiş. Burada benzetme var. Hatta devam etmiş benzetmesine. Sen petek misali demiş. Misali ne demek? Aslında misali de gibi demek Türkçe'de. Sen petek gibi demek istiyor. O zaman yine sazını peteğe benzetmiş. Veysel de arı demiş. Veysel de arı demiş. Yine kendini de şair neye benzetmiş? Arıya benzetmiş. Bak iki tane hızlıca ne yaptık seninle? Bulduk. Peki biraz önce dedim ben sana. Adam sazıyla konuşuyor diye. Bakalım bu saz ne yapıyormuş? Ben gidersem sazım sen kal dünyada. Şimdi saz dünyada kalabilir mi? Kalamaz. Bu insana ait bir özellik olur değil mi? Sen benimle gelme diyor. Sazına diyor ki benim sırlarımı kimseye söyleme diyor. Sazına diyor ki senin dillerin lal olsun diyor. Dil saz konuşabilir mi? Konuşamaz. E o zaman saza insana ait özellikler yüklediğine göre burada bir sürü var örneği. Aynı zamanda bu şiirde ne var? Kişileştirme sanatı da var. Onları da sana göstermiş oldum. Belki diyecek ki öğretmenin söz sanatlarının olduğu yeri de göster bana. Sen de rahatlıkla göstereceksin. Hemen bir sonraki soruya gel geçelim seninle. Bana bir metin verip bu metnin konusunu yazınız demiş. Kesinlikle ve kesinlikle hocam ben bunun konusunu falan bulamıyorum diye buraları boş bırakmak yok.
Yukarıda mesela hiçbir şey yazamıyorsan sadece şunu yaz. Bak, Ebru sanatına olan ilgi son dönemlerde hızla artıyor demiş. Ha, ne ile ilgili bu metin? Ebru sanatıyla ilgili. O zaman yaz, bu metnin konusu Ebru sanatıdır diye oraya bir tane cümle yaz. Ebru sanatını geçir oradan. Ebru sanatı olmasa da bu mesela sazla ilgili bir metin olsaydı buraya derdin ki bu metnin konusu sazdır yazardın. Boş bırakırsan hocan sana puan veremez. Ama sadece bu metnin konusu sazdır yazarsan on puan vermez de ne verir? yedi puan verir, sekiz puan verir. Zaten sen L G S öğrencisi olduğun için hocam biraz böyle puanları ne yapar? Bol keseden sana vermeye çalışır. Peki şöyle kısacık bir metnimize bakalım. Renklerin sudaki dansı olarak bilinen Ebru sanatına olan ilgi son dönemlerde hızla artıyormuş. Sonra sebebini söylüyor bana. Çünkü geleneksel sanatlarımızdan biri olan Ebru bizi olumsuz düşüncelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırılıyor. Yoğunlaştırılmış su üzerine boyanın damlatılması ve bunun kağıda geçirilmesiyle oluşturulan bu sanat insandaki negatif enerjiyi yok ediyor. E metnimizin konusu ne? Geleneksel sanatlarımızdan biri olan Ebru ve Ebru'nun insana faydaları bu metnin konusu. Bak burada bir sürü sıkıntıdan kurtarıyor falan diye bize ne yapıyor? Faydalarını sayıyor. Ayrıca Ebru'nun nasıl yapıldığını da anlatıyor. Bunu da yazabilirsin. Ebru'nun nasıl yapıldığını anlatıyor. İnsana faydalarını anlatıyor. Ebru'dan bahsediyor gibi çok basit bir cevapla buradan seninle yüksek puanlar alabiliriz ve ne yaparız hemen diğer soruya geçeriz. Şimdi bana iki tane metin vermiş M E B bu soruda. Milli Eğitim Bakanlığı demiş ki bu öğrenci bu iki metni, şöyle biraz da küçültelim sen rahat gör. Bu iki metni kıyaslayabilir mi, karşılayabilir mi? Konu, biçim, dil ve anlatım özellikleri açısından benim sekizinci sınıf öğrencim bu metinin arasındaki farkları biliyor mu? E tabii ki yapabilirsin. Bak, biçim dediği zaman şekline bakacağız. Önce biçimden yapalım. Biçim kolay. Direkt şekline bakacağız. Bunu alt alta yazdığına göre sen bunun hemen biçimini söyleyebilirsin bana. Bu ne? Bu şiir hocam. Hemen yazdım mesela, bak ne kadar basit, gördün mü soru? E bu ne peki hocam? Bu da düz yazı. Buna da hemen böyle düz yazı yazabiliriz hızlıca. O zaman şiir, birincinin şiir olduğunu, ikincinin düz yazı olduğunu söylersek biz bu metni biçim açısından ne yapmış oluruz? Değerlendirmiş oluruz ki bak Cemal Hocam da buraya ilk cümleye ne yazmış? Birinci metin şiir, ikinci metin düz yazı şeklindedir diye yazmışım ben buraya. Peki ne demiş bana başka? Bunu demiş konu açısından karşılaştırın. Tamam, konusuna bakalım. Yani kolaylardan gidelim önce. Şöyle bakalım konuya. Burada şöyle okuduk. Vatanımız sevginin kutsal yurdu, gözümüzde yaş, yüreğimizde nurdu diye devam ediyor. Şiirin devamını sen okursun. Ben kafanı şişirmemek için hepsini okumayacağım.
Bu metinde de bir vatan sevgisi var. Yine metnin devamını istersen sen okuyabilirsin. Ben okumayacağım. E o zaman her iki metnin konusu da ne çıkar? Her iki metnin konusu da vatan sevgisi çıkar. Konuyu da hallettik mi? Bak burada yazdık. Her iki metnin konusu da vatan sevgisidir diye. E peki şimdi yukarıda bir şiirimiz var. Bir de aşağıda bizim neyimiz var? Vatan sevgisiyle ilgili fikirlerini söyleyen, bilgileri söyleyen bir metin var. O zaman şiir için şunu söyleyemez miyiz seninle? Yukarıdaki birinci metinde yani şiirde edebi bir dil kullanılmıştır. Dil ve anlatım özellikleri dediği zaman aklına bu gelsin. Elimizdeki metin şiirse, romansa, hikaye ise bunlara, hatta fabılsa, masalsa bunlara edebi bir dil kullanılmıştır yazabiliriz. O ama makale ise, atıyorum fıkraysa, atıyorum deneme ise, atıyorum sohbetse o zaman deriz ki bu metinlerde düşünce ön plandadır. O yüzden ikinci metinde düşünce ön plandadır. Daha açıklayıcı bir anlatım vardır yazabilirken bir şiir, roman, hikaye görürsek edebi bir dil kullanılmıştır yazabiliriz. Ve bir şiir görürsek duygu ve coşku ön plandadır yazabiliriz. O sayede dil ve anlatım özelliklerini de ne yapmış oluruz seninle birlikte halletmiş oluruz. Hemen yeni soruya geçeriz. Aşağıdaki anlam özelliklerine uygun birer cümle yazınız. Cümlede anlam konusu, karşılaştırma cümlesi, benzetme cümlesi, koşul cümlesi istiyor benden. E biraz önce söylemiştik seninle gibiyi görünce benzetme bulabiliriz diye. O zaman gibiyle hemen çok basit bir benzetme yapabilirsin. Şuraya bir tane isim koyarsın, bir de şuraya koyarsın. Ortasına da bir tane ne yazarsın? Bir tane gibi yazarsın. Mesela şurası, sallıyorum şimdi tamamen. Şurası taş olsun, şurası da masa olsun. Taş gibi masaydı diye cümleyi tamamladığına ne yapmış olursun? Bir benzetme yapmış olursun. E hocam gibi gibi kolay başka bir şey var mı dersen bana. Sen biliyorsun ki koşul sağlayan, şart sağlayan kipimiz Türkçe'de S S A. O zaman içerisinde şöyle S S A olan bir cümle kurarsan ne kurmuş olursun? Koşul cümlesi, koşul sonuç cümlesi kurmuş olursun. Bakalım ben ne yapmışım burada? Demişim ki iyi bir kaleciniz olursa çok fazla gol yemezsiniz. Çok gol yememenin şartı neymiş? İyi bir kalecinin olması. Peki bu koşul cümlesini tekrar söylüyorum. Neyle kurdum? Hemen buraya bir araya S S A attım. Sen de hocan senden koşul cümlesi isterse S S A atabilirsin araya ya da git koşul cümlesini bul derse S S A varsa hemen ne yapabilirsin? İşaretleyebilirsin. Bir karşılaştırma cümlesi yaz demiş. Ben cevap olarak en sevdiğim kaleci Rüştü'dür yazdım.
Peki burada karşılaştırma nerede diye soracak mısın bana? Hocam burada iki tane şey yok ki sen neyle neyi karşılaştırdın diyecek misin? Hayır demeyeceksin. Karşılaştırma cümlesinde karşılaştırdığım iki şeyi de böyle söylememe gerek var mı? Yani illa şunu yapmak zorunda mıyım? Dünyadaki tüm kaleciler içerisinde en sevdiğim kaleci Rüştü'dür, en iyisi odur demek zorunda mıyım? Hayır değilim. Ben zaten en kelimesini kullanıyorsam, en sevdiğim kaleci Rüştü'dür diyorsam diğerleriyle kıyaslayıp buna karar verdiğim için söylüyorum. Dolayısıyla illa böyle iki tane şey yazmana gerek yok. Mesela şu cümlede bir karşılaştırma cümlesi. En çok sarma yemeyi seviyorum. En çok futbol oynamayı seviyorum. Yeter ki içerisinde en olsun. Bak bir tane sana karşılaştırma cümlesinde en öğrettim. Benzetme cümlesinde gibiyi öğrettim. Koşulda da S S'yi öğrettim. Bunları mutlaka yaz bir yere, yaz aklına, her zaman karşına çıkacak. İleriki sınıflarda da karşına çıkacak diyorum. Hemen seninle yeni bir soruya geçiyoruz. Senaryo ikide şöyle birkaç tane güzel soru var. Oradan devam edelim seninle birlikte. Bana yine yukarıda bir tane metin vermiş, metnin türünü sormuş. Metnin türünü sorarken bana hangi metinler verebilir hocam? Sana mesela şiir verse sen hemen dersin ki kardeşim bu şiir. Sana roman ya da roman ya da hikaye örneği verse onu da çok rahat anlayabilirsin. Niye? İçinde çünkü olaylar geçecek. Olayları görünce roman ya da hikaye diyebilirsin. O yüzden metnin türünü sordukları zaman genellikle hocaların ya bu bir deneme mi, bu bir makale mi, bu bir sohbet mi, bunları ayırt edebiliyor musun diye bakmak isterler. Düşünce metni verirler, yani edebi metin verirlerse bulması çok kolay çünkü. Mesela fable verse hemen anlarsın değil mi? Orada hayvanlar konuşuyor, fable dersin. Masal verse bir varmış bir yokmuş diye başlayacak. Sen yine zeki bir çocuksun, hemen anlarsın. O yüzden düşünce metni verir. Ne demek hocam düşünce metni? Bir sohbet yazısı, bir deneme yazısı, bir makale yazısı olabilir. Peki biz bunları nasıl ayırt ederiz? Mesela makale çok nesneldir. Böyle resmi cümleler vardır içerisinde. Yazar kendi düşüncelerini değil de elde ettiği bulguları falan aktarır. Sayısal veri falan vardır içerisinde. O zaman deriz ki makale. Tamam. Peki deneme ve sohbette ise yazar kendi düşüncelerini ne yapar? Kendi düşüncelerini anlatır. Peki bu ikisini hocam nasıl ayırt edeceğiz? Sohbette yazar seninle sohbet etmeye çalışır ve soru işaretleri kullanır. Mesela böyle, şimdi şu metne bir bakalım seninle birlikte. Son zamanlarda dilimizdeki bazı olumsuz kullanımlar sizlerin de dikkatini çekmiştir. Bunların en başında da teknoloji yoluyla yabancı dillerden alınan sözcükler Dil bağlamına yerleşmesi gerekiyor. Özellikle de sosyal medyada çocuklar dili çok kötü kullanıyor falan, dilimiz aman bozuluyor diye adam bize kendi fikirlerini söylüyor. Tamam hocam, kendi fikirlerini söylüyorsa bu bir deneme olabilir, bir sohbet olabilir. Ama bizimle sohbet etmiyor, bize sorular sormuyor, bizi ikna etmeye çalışmıyor. O yüzden buna sohbet yazmamıza gerek yok. Sadece kendi kendine, kendi fikirlerini söylerse, işe bizi katmazsa, bir sohbet havası katmazsa o zaman biz buna ne diyoruz? Deneme diyoruz. Böyle bir şey gördüğümüz zaman ne yapacakmışız o zaman? Şöyle ezber bir cümle yazabiliriz seninle. Metnin türü denemedir. Çünkü yazar bir konudaki düşüncelerini kanıtlamaya gerek duymadan ifade etmiştir diye bir gerekçe yazabiliriz. Ama şöyle deseydi, son zamanlarda dilimizde bazı olumsuz kullanımlar sizlerin de dikkatini çekmiştir. Çok kötü dilimiz, sizce de öyle değil mi? İnsanlar sosyal medyayı gerçekten çok kötü kullanmıyor mu gibi bize sorular yöneltmiş olsaydı o zaman da seninle oraya sohbet yazacaktık deyip hemen yeni soruya geçiyorum. Uyumlu bir zaman ve mekan kurgusu yaparak serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşan bir hikaye yazınız. Hikayenize uygun bir başlık koyunuz. İlk uyarım, başlık koymayı unutmayın. Neredeyse mesela bu yirmi beş puanlık bir soru olsa neredeyse on puanını hocanız başlık koymadınız diye ne yapabilir? Kırabilir. O zaman başlığı mutlaka ne yapacağız? Koyacağız ve başlıktan hareketle buraya bir şeyler yazacağız. Tekrar uyarıyor Cemal Hocan seni. Kesinlikle boş bırakmayacaksın. Saçma sapan da olsa buraya bir şey yazacaksın. Hocam ben hikaye yazmayı nereden bilirim diye bana sorma. Hikaye yazmayı elbette sen çok iyi biliyorsun. Mesela hiçbir şey bulamadın, hiçbir konu bulamadın. Arkadaşınla başından geçen bir anıyı buraya yaz. Tamam mı? Sadece arkadaşınla mesela ne yaptın? Bir gün sokakta giderken düştün diyelim. Arkadaşın da sana çok güldü diyelim. Al sana bu bir hikaye. Ben bir gün sokakta giderken ayağım takıldı, düştüm. Arkadaşım bana güldü. Ben de ona sinirlendim, ona küstüm deseniz bile iyi kötü bir ne yapmış olursunuz? Metin yazmış olursunuz. Ama hocanız size ya bu biraz anıya benzemiş oğlum diye ne yapabilir? Ne yapabilir? Biraz puanınızı kırabilir. O zaman siz de biraz zeki olun. Mesela birinci tekil kişiyle yazmayın da arkadaşınızın adını hemen orada uydurun.
Deyin ki arkadaşınızın Ali atıyorum Ahmet olsun. Siz ona Ali deyin. Kendi isminizde başka bir şeyle değiştirin. Mesela senin isminde ne olsun? Senin isminde Ayşe olsun. E o zaman Ayşe ile Ali bir gün sokakta yürüyordu diye hemen bunu ne yapacaksın? Hemen bunu sanki Ali ve Ayşe başka biriymiş gibi, onların başından geçmiş gibi bir kurguya çevirirsen ne olur? Öğretmenin onun bir anı olduğunu anlamaz. Bak ben buraya çok basit, böyle oldukça basit, sanki bir öğrenci yazmış gibi ne yazdım? Bir hikaye yazdım. Okuduğun zaman gülebilirsin. Hocam ne kadar çirkin olmuş diye yorum da atabilirsin. Bilerek çok kötü yazdım bu hikayeyi. Çünkü önemli olan burada kurgulamayı bilmek. Serim, düğüm, çözüm bölümlerini öğrenci oluşturabiliyor mu? Buna bakmak. Peki hocam bu serim, düğüm, çözüm nedir diye soruyorsan bunları da böyle upuzun paragraflar yapmana gerek yok. Bak serim üç dört tane cümle olacak, düğüm üç dört tane cümle olacak, çözüm üç dört tane cümle olacak diye düşünme. Bir cümleden, iki cümleden, üç cümleden şöyle kısacık bir serim bölümü yapabilirsin. Ne demek serim? Serim demek giriş demek. Mesela ben burada Ali diye bir karakter uydurdum. Şöyle ilk cümlemiz bizim neyimiz oldu? Serim bölümümüz oldu. Ali on bir yaşında çok hareketli bir çocuktu. Okula gitmeyi ve ailesiyle vakit geçirmeyi çok severdi. Serim bölümünde karakterim hakkında ne yapıyorum? Birkaç tane küçük bilgi veriyorum. Sen de böyle Ali hakkında böyle uzundu, yakışıklıydı, kısaydı diye çok küçük birkaç tane bilgi vererek serim bölümünü ne yapabilirsin? Oluşturabilirsin. Peki hocam düğüm bölümünde ne yapacağız? E biz düğüm bölümünde olaya geçeceğiz. Artık düğüm bölümü dediğin yer olay bölümü. Burada Ali'nin başına bir işler gelmesi gerekiyor. Bir şeyler yapması, bir yere gitmesi, bir yerden gelmesi gerekiyor. Ben Ali'yi piknik yapmaya gönderdim. Başlığıma da piknik yazdım. Ali bir gün ailesiyle piknik yapmaya gidiyor. Bir ormana gidiyor. Ali'lerin evi daracık bir sokakta olduğu için ve hiç ağaç olmadığı için Ali ağaçları görünce çok şaşırıyor. Bak olay oldu. Olay oldu ve çok şaşırdı Ali. Oraya bir ifade koydum. Sonra, sonra buna çözüm ekleyeceğim. Şöyle bir iki cümleyle hikayemizi bitireceğim. E çok şaşırdı da ne oldu? Ormana gitti de ne oldu? Öyle düşün. Ne elde etti Ali bundan? Bununla ilgili böyle çok küçük bir cümle ekledim buraya. Ağaçları ve ormanı çok seven Ali hafta sonları her zaman pikniğe gitmek istedi ve ağaçlar ne kadar Güzel olduğunu keşfetti dedik. Ali ağaçları ve ormanı keşfetmiş oldu. Daha önce hiç orman görmemiş Ali ve bunu piknikte keşfetmiş diye bir hikaye yazdım buraya. Sen de böyle yapabilirsin. Hemen iniyorum başka bir soruya. Senaryo işte bir tane güzel soru var. Anlatım bozukluğu. İlk yazılıda da bol bol anlatım bozukluğu çözmüştüm. Cümle türleriyle ilgili sorular da çözmüştüm. Cümle türlerinde eksiklerim varsa, anlatım bozukluğunda eksiklerim varsa lütfen o videoyu da izle. Şimdi şurada iki tane zor anlatım bozukluğu var. Kolay anlatım bozukluklarını sen kendin bulabilirsin. Ben sana güveniyorum. Ama bu ikisinin de ben zor anlatım bozukluğu olduğunu düşünüyorum. Erkenden kalkıp yola çıkılacaktı. Buradaki anlatım bozukluğunun sebebini nasıl bulacağız? Sen fiilde çatı konusunu biliyorsun, öğrendin. Anlatım bozukluklarından önce öğretmenin sana ne öğretti? Fiilde çatıyı öğretti, cümlenin ögelerini öğretti. Çünkü yapısal anlatım bozukluklarını bulabilmek için çatı bilmek gerekir, cümlenin ögelerini iyi bilmek gerekir, fiilimsiyi iyi bilmek gerekir. Önce bunları öğrenip en son anlatım bozukluğu öğrenmenin sebebi de aslında bu. Şimdi çıkılacaktı diyor hocam, bak şurada bir L eki var. Mesela ben sana bir örnek vereyim. Şimdi ver fiili etken. Ver fiilini biz nasıl edilgen yapıyoruz seninle? Bunun sonuna bir il ekliyoruz. Verildi diyoruz, verilmek diyoruz. Vermek etken, verilmek edilgen ya da sevmek etken. Bunu nasıl edilgen yaparsın? Sevilmek yaparsın, edilgen olur. Sana bunu ikinci dönemin birinci yazılısında da anlatmıştım. O yazılı videosunda hatırla. Orada uzunca sana taktikler vermiştim. Eğer unuttuysan ona da tekrar bakabilirsin. E hocam peki sevilmek, verilmek, sen bana edilgeni öğrettin. Neden öğrettin? Çıkılacaktı edilgen. Bir de şuradaki fiilimsimize bakalım. Peki kalkmak etken mi edilgen mi? Kalkmak etken. Kalkmak nasıl edilgen yapılır? Bir ıl eklenir. Kalkılıp demek lazım burada. Erkenden kalkıp yola çıkılacak olmaz. Erkenden kalkılıp yola çıkılacak olacak. Fiilimsiyle fiilin çatısı birbirini tutmazsa orada ne oluyormuş? Çatı uyuşmazlığı oluyormuş. Zor bir örnek. Sen öğrendin. Sınavda çıkarsa sen yapabileceksin. Yine tamlayan eksikliği bulması, tespit etmesi zor bir anlatım bozukluğudur. Gel seninle bunu da tespit edelim. Yeni eserini heyecanla bekliyorum. Şimdi anlatım bozukluğunu hatırla. İlk öğrendiğinde hocam bunların hiçbiri bozuk değil, sanki hepsi düzgün gibi geliyor bana.
Demişsindir mutlaka. Bu da öyle bir anlatım bozukluğu. Yeni eserini heyecanla bekliyorum. E tamam, adam yeni eserini heyecanla bekliyor. Ne var bunda diyebilirsin. Ama eserini sözcüğüne dikkat etmeni istiyorum. <clears throat> Mesela şimdi Türkçe'de biz evim dersek ne olur? Evim dediğimiz zaman şuradaki imekinin aslında benim anlamına geldiğini biz biliriz değil mi Türkler? Mesela İngilizler evimi nasıl söylüyor? My home diyor. Mutlaka my kelimesini kullanıyor. Ama biz de benim kelimesini kullanmaya gerek var mı? Gerek yok. Biz evim dediğimiz an ne oluyor? Benim kelimesini kullanmamıza gerek kalmıyor. Ha bunu niye anlattın Cemal Hocam bana dersen, eserini kelimesinde de aynı şey var. Şimdi eserini derken bu eser benim eserini mi, senin eserini mi, onun eserini mi? Ha, benim zaten olmuyor ama ama hem senin eserini dersem oluyor Türkçe'de, hem de onun eserini dersem oluyor Türkçe'de. O zaman hem senin hem onun geliyorsa bu kelimenin başına, burada bir anlatım bozukluğu var. Ya senin olacak ya onun olacak, bunu söylemek zorunda cümlede. İşte bunu söylemediği için, senin kelimesi orada eksik olduğu için biz burada tamlayan eksikliği var diyoruz. Bu da güzel bir anlatım bozukluğu sorusu. Bu iki soru güzel, iki ve zor anlatım bozukluğu sorusu. Sana bunları da gösterdiğim için mutluyum. Hemen şöyle son sorumuza geçiyoruz. Son soruda yine senaryo üçte yardımlaşma konulu kısa bir hikaye yazmamızı istemiş. Zaten hikayeyi nasıl yazacağını ben sana öğrettim. O yüzden bu kısım Cemal Hoca'ndan sana ne? Sınavdan önce bir ödev. Sen yardımlaşma konulu şöyle kısa bir şeyler lütfen yaz. Hatta üşenmezsen yorumlara da yazabilirsin. Ben de severek okurum. Takipte kal. Hoşça kal.